Abi ne yaptım ben? Kabloyu bulamadım. Ne yapayım abi?
Aa Mero altımızda bir takım var.
Watch out!
Onlar bizden önce inemez.
Allah biri havaya iki kalktı. Ey yol adamlarla konuşuyorum İbrahim.
Sonuna kadar peşten.
Ya ben geliyorum gelmiyorum, bu yol bitmiyor.
Bana oyna, bana oyna. Mazlum oyna.
Oynayın Mero abi.
Oyna.
Burada bir kişi var. Bir kişi var.
Nereye kayboldu o?
Burada duvar arkasında Mero abi. Aldım abi.
Yukarı bakarak olun beyler. Gelin abi. Fabrikada ya bot var ya adam var.
Watch out!
Adam adam.
Mero.
Marked a location.
Erfan abi bir buraya gel ya. Erfan abi. Gel gel gel.
Sen geç o arkaya, alacağım seni abi.
Nerede adam?
Tamam abi gel. Adam sol evde adamlar var.
Evlerde. Mero şu sağ tarafta bir tane bot var.
Watch out!
Abi takım arkadaşına koşuyor. Ali benimle oyna.
Nerede?
Şurada şurada.
Watch out!
Ulan nerede?
Mero abi burada bir bot var.
Watch out!
Nerede?
Gördün mü Mero abi? Ha burada burada burada.
Watch out!
Al abi o botu. Bekle Ali. Bitti mi adamlar Ali?
Abi bir taneydi baydı yani tam ölmedi.
Ha burada adam var. Benimle oynayın.
Araç var mı bak?
Şu kulübeye dikkat et. Ya var ya. Ya dur seni öpeceğim. Ben sana da bir kere bir bot almışım, beni rezil ediyorsun. Ben olayım.
Şu bina.
Ama adam söylüyor Ali size bak.
Watch out!
Botları bana salın diyor. Siz halen mesela ne yapıyorsunuz? Vuruyorsunuz.
Ali sana bir şey söyleyeyim mi? Senin infoya sesi yok niye?
Benim info ateş yeri yakın yakın.
Adam dur sus sus.
Info verdiğim gibi ateş etti.
Sus. Sus adam kaçtı.
Adam
Merhaba burada.
Watch out!
Merhaba burada.
aşağıda mı yukarıda mı?
Abi sizin böyle oyun ya.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Oyna.
Çok.
Arkamdan oynayın. Nerede adam?
Bu adam bayağı sıktı bana, kaçtı ama.
Adam
Yok. Kaçtı orada bence.
Aa tamam, ses aldım.
aşağıya indi ama kaçtı. Aa burada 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 burada.
Marked a location.
Puşta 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 puşta. Sakın abi abi konuş.
Beyler birini bana alsana.
Lak silah var.
Watch out!
Ana markaş burada.
Beşi ya benim beşi o kamera.
Abi burada burada önümde önümde duvarda duvarda.
İrfan abi ben geliyorum. İrfan abi ben geliyorum. Cansın İrfan abi.
Mero abi oraya çıkma. Adam yanımda yanımda.
Aldım birini. Birini aldım mı
Nerede ya?
Aa
İrfan abi.
geleceğim abi. Ben
ha bu.
İrfan abi.
sana geleceğim abi. O arkadakini aldım.
Buradayım abi.
O arkadaki.
Çık çık. Gel bakın bakın bro.
Şu arkadakini aldım ben.
Tamam Johnson.
Oyna.
Vay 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 vay.
Bekle. Gel.
Burada MG var.
Bak senden bir
Ha Marabe burada burada
Watch out!
bot aldım, adamı işaretledim sana.
burada Marabe. Marabe. Duvar arkasında, duvar arkasında.
Bekle.
Yat aşağı. Oyna.
Ulan bomba.
Oyna.
Arkamda Bak.
فهمنا كرشي خديك بلا حسن.
Mero al burada sisi attım. Abi kimi vurdu? Ali'yi vurdu. Ali ben sana geleceğim Ali.
556 ver.
Abi al.
Adamın canını bırakmadım ki ben.
Dalim onlar abi.
Bekle.
İrfan abi beni alır mısın? İrfan abi arkandayım.
Abi arkanda sen ne ara düştün ya?
Abi işte Mero abi ki salıyoruz işte. Ki salıyorum, kiti basıyorum, adam beni kafamdan alıyor. Oh ne güzel mazlum oyundan çıktı.
Bunu artık yine tamam.
Adam geldi sıçtı Kur'an'ıma.
Mero yapma ya. Allah seni ya. Şurada abi duvar.
Aldınız mı onu?
Biri daha geliyor. Şurada evin içinde. Mero burada.
Watch out!
Bak biri buradaydı. Nereye gidiyor? Allah'ına
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ali'yi tutun.
Tutarım ben onu. Sen Ali bana bırak. Mero 4 kişi kaldı ya.
Abi siz Ali'yi tutun, gerisini bana bırakın.
Hatta 3
Buradakiler bitti mi?
atmışlar karşıya.
Kırık da kol kol. Şey kol bana peci.
Karşıya.
Ama güzel maç dönüyor ha şu anda.
Peci.
Evet. Ya maç dönüyor da abi.
Mazlum yok ya.
Adamlar karşıda abi ya. Bak karşıda.
Ulan ben bu kar 98'li bayılttım, geri kaldırmış.
Ha, ya Ali bu nedir ya abi ya?
Kim العافية
Ben senin yüzünden adamlara gidemiyorum yeter abi ya.
<laughs>
Bıraktım ya en son sana bombayı atacağım ha.
Beni kaldır, beni kaldır. Diyorum beni kaldır.
En son bombayı atacağım, Ali'yi öldüreceğim.
Çekil
Adam arkaya geldi.
Rakam
Watch out!
Açık rakam 8.
Hangi evde? Şu evde mi acaba ya?
Bekle. Bekleyin abi. Sabredin.
Bak biri bu tarafta.
Watch out!
Biri de zaten karşıda.
Aha onu düşürdü vallahi.
Bu nereden atıyor buradaki ya?
Bekle. İrfan abi bekle.
Merhaba, ben duvar dibindeyim. Olur da dedim çıkarsa alayım onu. Ulan bomba olsa şu duvar dibinde duruyor ya. Aha. Mazlum mu öldü ya?
İrfan abi sisten yol yaptım. Koş. Are size köfteler.
Helal sana be.
<laughs> Mazlum yatalak şey Ali yatalak oldu ya.
Ama çok çok. Vallahi yoruldum onu kaldırmaktan. <laughs> Valla tam adama odaklanıyorum, gidip adama ateş edeceğim, bakıyorum bayılmış.